Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tek tekten bir video hazırladım. Şimdi başlıyoruz. İşte bugün Shove İt hareketini göstereceğim. İlk önce baş parmağımızı tek tek yastığın üstüne koyuyoruz. Orta parmağımızı ise arkaya koyuyoruz. Ve yavaş bir baskı uyguluyoruz. Tabi kamera önünde olduğu için ben yapamıyorum şu an. Evet. Gördüğünüz üzere. Evet. Tek tek yastığın üstüne koyuyoruz. Ve orta parmağımızı ise arkaya koyuyoruz. Ben yapamıyorum şu an. Öbür kaykayla kullanayım. Evet, bunu da yaptım. Bir dakika. Tamam, ayarladım. Evet. Bir daha gösteriyorum. Dur bir dakika. Evet. Böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip buna katkı yapabilirsiniz. Ve abone olmadıysanız abone olup abone olabilirsiniz. Ve bütün videoları izleyebilirsiniz.